Herkese selam arkadaşlar. Punch Club'da yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün muhteşem şeyler olacak diye düşünüyorum. 48. günümüz. Hemen bir kontrol edelim nelerimiz var. Bir puanımız var. Canımız biraz düşük. Enerjimiz falan her şeyimiz yerinde. Savaşlara, dövüşlere 3 gün var daha. Görevlerimizi falan yapmıştık zaten. Yapmamız gereken her şey yapılı. Hemen gidelim. Şunu bir dövelim. Dövmüşüz zaten. Paramız falan yerli yerinde. Spor salonuna girip dövüşmeye başlayalım. Aşk seviyemiz zaten gayet yüksek. O yüzden devam. Bence gücümüz çok yerli yerinde. Gücü çok fazla kasmaya gerek yok. Bu 2-3 gün içerisinde çeviklik ve dayanıklılık kasmaya çalışacağım. Çünkü kapışacağımız özelliklerdeki adamlar belki bu seviyelerde biraz daha sıkabilir canımızı. Güç bakımından bence 10 numarayız zaten. Dayanıklılığımız en kötü 9'da kalsın. Çevikliğimizi 8 yapalım bugün içerisinde. Güç zaten 13'ten aşağı düşmeyecek diyeceğim ama düşecek galiba. Daha şeyi almamıştık. Kas hafızasını almamıştık. Biraz daha puan yapmamız gerekiyor onun için. Bugün hangi becerileri almaya çalışacağımızı da size söyleyeyim. Yine internetten kontrol ediyorum ben. Hangi becerileri almak daha iyidir diye. Şuradan aynı yolunu tıklayalım. Şuna vermemişler. Benim boks yumruğu serisini almamış alanlar. Biraz motivasyon almışlar ve boksörü almışlar. Boksöre ilerlemişler. Bugünkü videomuzda şu ikisine ilerlemeye çalışacağız eğer yapabilirsek. Bu artık düşük vermeye başlamış. Hemen hepsine verecek bir boks torbasına gidelim. 13'ün altına düşebilir güç. 13'te kaldı. Hala dövüşeceğim. Yapacak başka bir şeyim yok şu anda. Şu an spor yapıp karakteri geliştirip şu son dövüşleri güzelce atlatıp sonrasında artık yeni bir sürece doğru gideceğiz. Bakalım Don, o mafya babası bize neler yaptıracak tabi. O da çok önemli. Biraz da ip atlayalım. Çevikliğimizi pek arttırmıyor yalnız. Bu ip atlama muhabbet çok hoşuma gitmiyor o yüzden. Sanki bak yapıyorsun yapıyorsun zaman geçiyor ama çok fazla puan gelmiyor gibi. O yüzden çok hoşuma gitmiyor. Birazcık şunu kullanalım. Her şeye veriyor yine bu da azar azar. Devam. Şimdi güç kasacağım. Bugünleri güç kazanarak değil de güç kaybetmeyerek geçiriyoruz gibi bir şey söyleyebilirim herhalde. Şu an 2 gün kaldı dövüşlere. Ve aşık efektimiz bitmiş bu arada. Aşık efekti bittiği için antrenmanlarımız çok güçlü olmayacak. Ya da çok hızlı bitecek diyelim.
Şimdi yapıyor musun çevikliği? Yapıyor. Yine düşecek ama zaten dinlenip yine spor salonuna geleceğim. Farklı bir şey yapmayacağım. Evimize gideceğiz. Uyuyacağız. <clears throat> Dinleneceğiz. Yemeği yiyeceğiz. Ve spor salonuna geri geleceğiz. Çevikliği arttırırız. Uyumuyorsun. Etimiz var mı dolabımızda? Gün 50'deyiz. Etimiz var. İstersek uyutmadan bile iksir içerek şey yapabiliriz bu arada. Uyutup zaman geçirmeye gerek yok. Hazır enerjimiz yüksek. Direkt spor salonuna gidiyorum. Roy'un kızıyla zaman, Roy'un kız kardeşiyle zaman kaybetmeyelim. Bunları bir dövelim. Güzel özelliklerimiz var. Hemen X4'ü al. Bu koruma adımı ne kadar işe yarıyor acaba? Bence yarıyordur. 3 puanımızı buradan aldık ve gün 50 spor salonuna giriyorum. Dayanıklılığı 10 seviyesine çıkartmaya çalışacağım. Çevikliği 8'de tutacağım ve gücün düşmemesini sağlayacağım. 13-18 olarak dövüşe gireceğiz. Dövüşü kazanırsak Çaylak Ligi tamamen bitiyor. Oradaki işimiz sona ermiş olacak. Yani bir gün sonra gün 51'deki dövüşler <clears throat> çok önemli. Bakalım hep beraber göreceğiz. Şimdi dayanıklılığı 10'a kasıyorum. Az vermeye başladı. Şurada kasalım biraz da. Hem gücümüzü de dengede tutmamızı, 13'ün altına düşmemesini sağlayalım. Belki güç hala 13'ün altına düşmüyordur. Hemen bir bakayım mı becerilerimizden? Onu verdik mi acaba? Kas hafızası 2. 8'in altına düşmeyecek. Aa, vermişim ben zaten. 13'ün altına düşmüyormuş ki. Ben zaten ona vermişim. Biz oraları geçmişiz abi. Biz oraları çoktan geçmişiz. Güzel, tamam. 13'ün altına zaten düşmüyormuş. O zaman boksu, şu gücü hiç zorlamaya gerek yok 14 yapmayacaksak. Çevikliği 8 yapalım. Devam. Çevikliği az verene kadar yapmaya devam edelim. Diğer gün olduğunda 8'in altına düşmesin. Devam aslan. Şimdi dayanıklılık kasıyoruz. Gün bitene kadar dayanıklılık kasıyorum. Onun üzerinde tutabilirsem iyi olur. Ve dediğim gibi 13-18 olarak gireriz dövüşe. Şurada da otomatlar var. Bu otomatlardan kendinize yiyecek içecek alabiliyorsunuz. Ama spor salonundaki yiyecek içecekler genelde çok pahalı oluyor. O yüzden de tercih etmiyorsun bu oyunu oynarken spor salonundaki yiyecekleri. Şimdi 8 kalmayı başardı burası.
Ve onu yaptım. Artık dövüşlerin zamanı geldi. Önce evime bir gideyim. Yemeğimi yiyeyim. Enerjimi basayım. Ve hadi bakalım dövüşler başlasın. Önce final dövüşü. 10, 6, 10. 13, 8, 10. Her şeyimiz çok daha iyi. Ve final dövüşünü Manny ile yapıyoruz. İlk olarak ben vurarak başladım. O da vurdu. Bir anda düşürdük. Enerjisini yok ettik. Final dövüşünde Manny biraz kolay lokma oldu gibi. Ve Çaylak Ligi şampiyonuyuz artık. 20 ödül aldık ve 200 de dolar aldık. Yeni şampiyonumuzu kutlama vakti. Madalyonu bulmamız gerek diyor. O madalyonu geri istiyorum. Profesyonel kartımız var artık. Don'u ziyaret edersek onunla bir şeyler yapabiliriz. Öncelikle şu dövüşü de yapalım. Buradan da puanımızı kasalım. Sonra Don'un yanına gidelim. Bakalım Don bize ne diyecek. Bu neymiş? Buradaki özelliği bilmiyorum. Devam. Çok güçlüyüz. Arkadaki elemanı da döveceğiz sonra. Bakalım arkadaki ne kadar güçlü. 7-4-7. Black Suit'li adam. Bu fena değilmiş ama yine de döveceğiz bunu da. Çünkü çok sağlam vuruyorum. 43 vurdum. O ne abi? Yok ediyorum. Şu an yok ediyorum. 31 yetenek gücü oldu. Hemen şehir haritasından kafe sokağına gidelim. Bakalım. Don'a diyelim ki profesyonel kartımızı biz aldık. Büyük dövüşe katılmak istiyorum. Pro kartımı gördün, hazırım. Güzel spor salonuna git, hazırlan. Eve dönüş yolunda bacağım kırıldı. Büyük bir dövüş varmış, bacağın yüzünden katılamıyorsun diye duydum. Orada olmak gerek, kaderim buna bağlı. Roy bizim için dövüşmekten bahsediyor. Yarın görüşürüz, senin için dövüşeceğim diyor. Roy dövüşe gitti abi şu an. Atıyor yumrukları. Kafasına bir koydu Ivan Gef. Roy kaybetti. Biz Roy'un başındayız. Seni hayal kırıklığına uğrattım falan diyor. Sorun değil, kımıldama. Bayağı ağır sakatlandı galiba. Hasiktir. Roy öldü. Ivan Gef de madalyonu Rusya'ya götürdü. Rusya'ya gidip Ivan Gef'i alt etmelisin. Orada yaşayan eski bir arkadaşım sana yardım edecek diyor. Ve uçakla bir anda Rusya'ya gidiyoruz. Olaylar inanılmaz değişti abi. Arkadaşımızı öldürdüler. Ve müzikler falan da değişti. Garip bir barakaya ulaştık. Bayağı Rocky muhabbeti biliyorsunuz. Bacak antrenmanı daha az verimli. Bacak antrenmanı yapmıyoruz zaten. Bacak antrenmanından kastı nedir bilmiyorum. Tekme atacağım bir şey antrenmanı yapmıyorum zaten.
Madalyonu takmaya hazır olduğunu kanıtlamak zorundasın. Sana gerçeği sonra anlatacağım. Umarım babandan daha iyi kullanırsın diyor. Bir şeyler biliyor bu adam. Kendimi ispatlamak için yerli dövüşçüleri öldüreceğim. Hazır olduğunda gel dövüşü başlatalım diyor. Burada yemekler var. Bedava yiyorum bunları. Bunlar için bir para vermiyorum. Yetenek ağacından yeni yeteneklerimizi açabiliriz bu arada. Şimdi burada biraz motivasyonumu açalım. Yoksa zaten ilerledik oralarda deyip şunu açabilirim. Bunu açalım. Daha fazla güç kazanıyormuşuz zaten. Şuna diyelim ki dövüşmeye hazırım. Hazır olduğunu düşünüyorsan eğer. 13, 8, 10. İlk rakibim benim bir arkadaşım, bir şair. Alex Tretti diye bir şairle dövüşeceğim. Bakalım Alex'i dövebilecek miyiz? Enerjisi çabuk gidiyor Alex'in. O yüzden Alex'i döveceğiz. Ağzını burnunu kıracağız. Tertemiz. Alex'i tek roundda indirdik. Ve kazandık. Bakalım ne diyecek şimdi. Bu sıralarda yaşamayı hak eden bir dövüş. Rakibim birkaç gün içerisinde hazır olacak. Ha artık şey demiyor yani. Sen hazır olacaksın demiyor. Artık rakiplerimin bana hazır olmasını bekliyoruz. Farklı farklı aletler var burada şimdi. Burada ağaç yumruklayabiliyorsun. Şurada şınav çekebiliyorsun. Odun kesebiliyorsun. Odun kesince gücün artıyor. Çok iyi. Ve dayanıklılığın artıyor aynı zamanda. Diğerlerine bakalım. Diğerlerine kasıyor. Şurada halının orada barfix çekiyorum ve çevikliğim artıyor. Güzel. Tertemiz abi. Odun kırarsam gücüm artar herhalde. Burada da mı çevikliğim artıyor? Bayağı çeviklik arttırıcı özellikler bunlar. Bir de ağaç yumruklayabiliyorum herhalde. Ağaç yumrukladığımda her şeyim artıyor. İyi, ağaç yumruklayalım o zaman. Seri seri hepsine gelsin. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Oyun bir anda çok inanılmaz değişti. Rusya'ya geldik. Rusya'daki yerel dövüşçüleri dövmeye falan başladık. Burada para için falan değil, bildiğin onur için dövüşüyoruz. Zaten yemeğimizi kendisi veriyor oyun bize. Ama burada kazandığım paralar şimdi ne işime yarayacak oyunda bu dakikadan sonra? Onu bilemiyorum. Bu arada yan taraftan ayı geçti, gördünüz mü? Arkadan ayı geçti. Şimdi 14 yapalım. Dayanıklılığı da zaten kasıyor. Odun kesmeye devam abi. Odun kesmeye devam. Güç antrenmanı daha fazla veriyor biliyorsunuz. Motivasyon kazandık çünkü. Güç antrenmanı sayesinde gücümüzü 14-15 seviyelerine çıkartabiliriz. O zaman da vurduğumuz yerde gerçekten gül bitecek. Bayağı sağlam. Adamların ağzını burnunu kırabileceğiz. Birkaç gün içerisinde hazır olacak diyordu. Yine günün bitmesine çok az kaldı. Şimdi bir gideyim sorayım mesela. 2 gün geçti aradan. Acaba dövüşmeye müsait mi? Şurada çevikliğimi bir 8 yapayım. Ne olur ne olmaz.
Çeviklik 8'e çıksın. Ve çıktı. Hemen elemana gideceğim. Soracağım tekrar. Dövüşler hazır mı diye. Ama yemek de yiyelim. Gün geçtikçe başka yemekler de geliyor oraya. Yiyebilmem adına. Hazır olduğunu düşünüyorsan dövüş diyor. İkinci rakibim benim arkadaşım. O bir filozof. 2-13-7. Çevikliği güzel ama bende bir tane saldırı vardı. Çevikliğini düşürüyordu rakibin. Hedefin çevikliğini azaltır. Bak bu güçlü aparkat bayağı iyi bu konuda. Çevik rakiplere karşı iyi oynayabiliyorum yani. Adam bana hasar veremiyor ama enerjim bitti. Şimdi hasar vermeye başladı. Yine de patlatırız biz bunu. Çok vuruyorum çünkü. Hasarım tuttuğunda 30 vuruyor, 29 vuruyor. Yani 3 tanesi tutmasa 4. tuttuğunda zaten adamın vurduğu kadar vuruyorum. Bunu da dövdüm. Saygımı kazandım. Her şeyi anlatacak mısın bana? Aa bak anlatıyor. Baban akıllı bir adamdı. Seni ve kardeşini çok seviyordu. Sanırım bu sevgi onun hayatına mal oldu. Nasıl bir şey? Tamam. Madalyonu korumak için ant içtik. Babam madalyonu kullanmanın iyi bir fikir olduğuna karar verdi. Peki. Beni ve kardeşimi seviyormuş. İki parçaya bölmeye karar verdi. Oradaki adamlar izin verdi mi buna yani? Sadece babamızın kullanmasına. İkimize de yarısını verdi. Bende bir madalyon falan yok ama. Bunun kötü bir fikir olduğunu biliyorduk. Güçlü bir madalyonu öylece çocuklara veremezsin. Bölünmüş madalyonun işe yarayıp yaramayacağını bile bilmiyoruz. Madalyonu senden almak zorundayız. Cesedimi çiğnemen gerek. Oğulların büyüdüğü zaman gerçek birer kahraman olacak. Babamız biraz malmış ama bu oyundaki. John'u babanı öldürmekle suçladılar. Polis silahın üzerinde onun parmak izlerini bulmuş. Ama onun masum olduğuna eminim. Tabii canım, siyah pardösülü bir adam var. Madalyonu Mick aldı. Punch Club'dan ayrılmaya karar verdim ve dünyanın öbür ucuna gittim. Evet, Rusya'ya gelmiş adam. Garip ama yani babamız da kırıyor madalyonu, veriyor çocuklara falan kafasına göre. Yani çok böyle ah be babama nasıl yaparsın falan. Ivan Gef'i benzetmen lazım. Oha, Ivan Gef'i nasıl döveceğiz lan, bizim çocuğa tek attı. Gerçek bir ayıyla dövüşeceğiz. Onu döversen Ivan Gef'e karşı şansın var diyor. Ayıyı mı hazırlıyorsun kanka? Enteresan. Çıkalım, antrenman yapmaya devam edelim biz. Güzel. Burada bir şey var bak. Biri kaçıyor yeşilli. Çok güzel ya. Tavşan çıkıyor bak, içeriye giriyor. Harika oyun. Bak gene ayı geçti. Mükemmel oyun abi. Punch Club'ı çok sevdim ya. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Ben oynarken çok eğleniyorum. Yani umarım sizler de yorumlarda kendi görüşlerinizi belirtirsiniz. 14-8-10 oldu. Çevikliğimi biraz daha arttırabilirim aslında. Diğerleri 14. En azından biraz çeviklik, biraz dayanıklılık. Şu odun kırma güzel gibi.
Şimdi biraz daha kıralım. Enerjimiz zaten bitecek yakında. Gidip uyumam gerekecek. En azından diğer gün olduğunda 8-10 seviyesinde kalsınlar. Daha da düşmesinler. <clears throat> Gücü de 14 yaparız. 14, 8, 10 olarak dövüşe gireriz. Şimdi güce antrenmana başlamam lazım. Yoksa gelişmez yeterince. Ayı kovalıyormuş o yeşilliği bu arada. Arkadan ayı geçti yine görüyorsunuz. O ayıyı döveceğiz birazdan. Bence her şeyimiz kıvamında. Dövebilecek güçteyiz. Oradan çok sağlam geldik. Kendi şehrimizden, Amerika'dan, kendi ülkemizden çok sağlam gelmişiz. Bu yüzden buradakilerin hepsini çatır çatır dövüyoruz. Neden? Yarı finallerde falan böyle kaybettim, yanlış seçimleri yaptım ya skill'lerde. Demek ki o süreçte çok güçlendik aslında. Burası o açıdan seri seri ilerliyor. 13, 8, 9. Şimdi uyusun. Uyandıracağım. Yemek yedireceğim. Sonra bakalım yeterince doyduk mu? Doyduk. Dışarıya çıkıp dayanıklılık ve güç antrenmanı yaptıralım. Bu da zaten şu hareket galiba. İkisini de bir yükseltsin. Sonra gene gidelim. Dövüşmek istiyoruz falan diyelim. Tamam, ikisi de yeterince güçlü. Bütün özelliklerim kıvamında. Kankam, ayı hazır mı? Hazır olduğunu düşünüyorsan diyor. Hazırım ben. Ayı kükremesi duyuyorum. 13, 8, 7. Teddy. Teddy ile dövüşeceğiz. Yani benim şu dayanıklılık özelliği bayağı iyi, bakalım. Ayıya bak, bayağı iyi saldırdı ama enerjisi çabuk bitiyor ayının. Ayının bile taktikleri var bak. Ayıyı tek roundda indirdik abi. Şimdi Ivan Gef'le dövüşeceğiz galiba. Eski işimi <laughs> görmem lazım. Tamam, Ivan Gef bayağı zor olacak bu arada. Ivan Gef harbiden çok zor olacak. Kolay bir adam değil. Bir daha biraz motivasyon verelim mi? Sonra boksörü açabiliriz. Tam çünkü bizim istediğimiz özelliklere falan veriyor. İsabet ettirme şansını arttırıyor. Bu da bayağı iyiymiş. Sağlığın %30 veya altındaysa %30 daha fazla hasar verirsin. Ama sağlığın %30'un altına düşmezse bir anlamı yok bu yeteneğin. Güçten daha fazla alalım yani. Güç antrenmanımız çok daha iyi çalışsın. Biz ölümüne güç basıyoruz biliyorsunuz. Vurduğumuz yerde gül bitiyor. Öyle de olmaya devam etsin. Güç kasmaya devam abi.
Şu anda her şey kıvamında. 10 numara ilerliyoruz. Bir iki gün daha geçsin. Gücümüzü 14'ün üstüne çıkartabiliyor muyuz? 15 yapabiliyor muyuz mesela, ona bakalım. Güç 15 olursa bence Ivan Gef'i de yeneriz. Çeviklik falan bizim için çok sıkıntı değil. Dayanıklılık da zaten ufak ufak gelişiyor. Dayanıklılığı da 10'a çıkartırız. Ve Ivan Gef'le dövüşürüz. Ivan Gef bizim arkadaşı öldürdüyse bizi de öldürebilir, sakatlayabilir. Orada bacağımın kırılması çok kötü ama oyun tabi bacağımın kırılmasını istediği için kırılıyor. Bacağımız kırılması orada Ivan Gef'i belki biz de dövebilirdik. Yapacak bir şey yok. Az vermeye başladı. Hemen şurada bir şınav çekmeye başlayalım. Dayanıklılığımız onun üstüne çıksın. Gün bitti. Bugünün sonunda gideceğim ve diyeceğim ki tamam, ben hazırım. Ivan Gef'le dövüşeyim. Bize güç veren neydi abi? Başka ne var? Başka yapabileceğim bir antrenman yok. Şu verir mi yine? Güzel. Gücü 15 yapmak istiyorum ama gün bitmeden imkansıza yakın gibi. Aslında imkansız da değil ya. Yapılabilir duruyor. Evet, devam. Biraz daha. Az vermeye başladı ama hala veriyor. Yap abi birkaç kere daha. 3-15 oldu. Daha fazla yaparsam gün bitecek. Günü de bitirmek istemiyorum. Dayanıklılık 9. Yeterli. Bir yemek yiyelim. Yiyemiyorum. Karakter bir şey yapamıyor şu an. Hiçbir şeye tıklayamıyorum. Bir kaydet ve çık deyip geri gelelim. Heh, şimdi konuşabiliyorum. Dövüşmeye hazırım. Rakibin yakında hazır olacak. Aa, rakibim daha hazır değil. Peki. Yedik. Bir de şundan yiyelim. Zaten yemekler birikmiş. Çok fazla yemek yemediğim için şu an yemekler birikiyor demek ki. Bugün bitsin hemen. Bugün bittiğinde sorarım. Derim hayırdır bizim. Ama gücüm gene düştü. Şurada gücü arttıralım. Hem de dayanıklılığımız da 10 olsun işte. Güç 15, dayanıklılık 10, çeviklik 8. Ivan Gef'le dövüşe gireceğim. Yani bakarsan çok güzel özellikler ama rakibimizin özelliklerini bilmediğimiz için buralarda falan hani diğer dövüşlerde yazıyordu rakibin özelliği şu diye ama Ivan Gef'in özelliği yazmıyor tabi. O biraz gizemli bir rakip.
Umarım tek seferde hallederiz Ivan Gef'i. Ama Ivan Gef ölürse hikaye bitmez. Çünkü Ivan Gef sıradan bir rakipti. Sadece arkadaşımızı öldürdüğü için buraya geldik. Büyük dövüş için sanırım. Şey vardı, ada vardı biliyorsunuz. Bir tane adadan bahsediyordu oyun bize. İşte sadece en iyilerin gittiğinden falan. Ya ben çalışıyorum. Özelliklerim düşüyor. Ben anlamadım ki. Tamam, 15'i koruduk. Sal orayı. Şimdi biraz dayanıklılık çalışmamız lazım. Şurada çalış, sonra yatalım, uyuyalım, enerji yapalım. Sıradaki dövüşe girelim. Ben yattığımda tabii gene şey olacak değil mi? Oyun bana şey diyecek. Gene özelliklerin düştü. Sonsuz bir döngüye girdik ya. Çıkamıyorum işin içinden. Burada da bir ilaç milaç olsa direkt uyumadan enerji yenileyebilsek güzel olurdu. Tamam. Ben gücümü 15 yaparım abi. Sonra da hadi Ivan Gef hazır mı diye sorarım. Yoksa gün çok çabuk geçiyor. Ve ben yapamıyorum yani. Dengede tutamıyorum şu an. 15 güç, 8 çeviklik, 9 dayanıklılık dövüşe gireceğim. Sadece dayanıklılık veren bir şey olsa sadece onu yapıp güçlendiririm ama olacak gibi değil. Evet, soralım Ivan Gef hazır mısın? Tamam, ben hazırım. Şansın bol olsun, sana inanıyorum. Hadi bakalım. 13, 9, 10. Özelliklerimiz benzer. Dövüş. Oo, bayağı şeyleri falan izliyor. Subayları falan izliyor. Ama yok ettim abi. Bizim çocuk nasıl bundan tek yedi acaba? Ananın ağzı. Yok ettim dedim. Lütfen vur bir tane. Let's go. Neredeyse ağzımı burnumu kırıyordu, gördünüz. Ivan Gef'i yendik. Roy'u döveni dövdük. Babam benimle gurur duyarmış. Madalyonu geri kazandım. Madalyonum var. Eve dönmem gerek. Babamın katilini bulacağım. Evim evim güzel evim. Amerika'ya mı döndük? O Amerika'ya geri döndük. Mick'in yanındayız. Ivan'ın yardımı sayesinde başarılı olabildim. Madalyonun sadece yarısı evet. Diğer yarısı bir yerlerde. Bulacağız onu da. Rusya'dayken erkek kardeşin izini buldum. Nehrin karşısında depoda yaşıyor. Siyah maskeden tanıyorsun. Nehrin karşısında depo. Bura mı lan? Bu olmasın kardeşimiz. Oha! O kadar görev aldığımız adam kardeşim. Aa, biliyormuş lan bu. Benden her şeyle nefret ediyor. Babam benim yüzümden ölmüş. Lan ben ne yaptım? İkimiz de orada saklanıyorduk. Adaya git ve siyah gizemli adamı yen. Mick bana yardım edecekmiş.
Evet, her 4 yılda bir dünyadaki işte şampiyon unvanını kimseye kaptırmamış. Resmi olarak dünya şampiyonu olmam gerekiyordu. Menajerin olmazsa dövüş zamanında çok zor zamanlar geçirirmişim. Şöhret çok önemli. Popüler biri değilsen kimse seninle dövüşmek istemez. Menajer benim popülaritemi arttırabilir. Ding Kong diye biri bize yardım edecekmiş. O yardım etmeden şampiyon olamıyormuşuz. Malikaneye gidiyoruz. Oha. Hoş geldin Mick. Bana senden bahsetti. Şöyle gel. Gelelim kanka. Benim gibi güçsüzlerden şampiyon yapan biri. Oo, menajer. Kollarımızı gösteriyoruz. Göster kankam. Sık kolları. Hı. Ama çok etkilenmedim. Ben zorlukları severim diyor. 15 gücüm var lan. Daha ne yapayım? Evet, Rusya'dan arkadaşlarım iyi şeyler söylemiş. Evet. Telaffuzun bayağı eziyor beni. Burayı imzala, bir de burayı. Evet, imzaladık. Bunun adamı olduk şu an. Beni konuşturmuyor bile. Burada yaşayacaksın. Bodrum'da spor salonum var. Kız arkadaşını da getirebilirsin. Her şey dahil. Yazmam var değil mi? Var anasını satayım. O kadar da kötü durumda değiliz. Sözleşme imzalandı. Rusya'daki başarım bana biraz şöhret kazandırdı. Geleceğim üzerine çalışmamız lazım. Sürekli antrenman yapacağım. Şefim yemek yapacak. Günlük bana hesap kesilecek. Sözleşmeye göre avans verecekmiş bana. Bir sonraki adım hakkında da konuşacağız. Oha, 1300 dolarım oldu. Şimdi buzdolabına tıklayabiliyorum burada. Gelip burada televizyon izleyebiliyorum. Ama şef hiçbir şey yok burada. Yemek. Sadece donmuş pizza var. O biraz sıkıntı. Şef galiba AFK. Dick Kong, peki beni nasıl geliştireceksin? Sıradaki dövüşü düzenlemek için şöhret gerekli. Para ve şöhret kazan. Film çekersem para ve şöhret kazanıyorum. Parti verirsem 150 şöhret geliyor. Çok iyi. Parti veriyorum ben. Parti. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Kop kop kop. Şu an bütün zenginler, bütün influencerlar benim partime geldi abi. Şu an hep beraber dans ediyoruz ama spor yapmadığım için tabii özelliklerim düşüyor. Parti. Şu an şöhretim arttı biraz. Yemek geldi mi buraya mesela? Oo, farklı yemekler gelmiş. Hindiye bak lan, bayağı kasıyor. Havyar mutluluğumu azaltıyormuş. Kuzu ağzımda eriyormuş. Bu da enerjimi arttırıyor. Dur, donmuş pizza cook gömelim bir tane. Bir tane bitkisel iksir gömelim. Uyumak yok abi. Bu dakikadan sonra uyumak yok. Bu arada kız arkadaşını buraya alabilirsin diyordu. Roy'un evine gideceğim ve kız arkadaşımla konuşacağım. Benle beraber yaşar mısın falan diyelim. Öldü zaten kardeşi. Roy'un intikamını aldım. Herhalde sağ olsun. O da benim için bir şeyler ifade ediyordu ama yok oldu.
Benle beraber gelmek ister misin? Tabii ki gelirim. Beni çok mutlu ediyorsun. Ya harika anasını satayım. Tamam, benimle beraber gelmeyi kabul etti. Ekstra bir şey yapmama gerek yok galiba. Şimdi malikaneye geri gidelim. Bakalım evin altında. <laughs> Adrian yine direkt gelmiş. Adrian direkt gelmiş oturmuş. Neler var alet? Her şey var değil mi? Her şey var. Her şey var. Artık spor salonuna gitmeme gerek yok. Burada antrenmanımı yapabilirim. Tabii spor salonu zaten 10 dolar kaybettiriyordu bana ama artık antrenmanları burada döndüreceğiz. Tabii benim param var. Telefonum çalıyor. Hemen telefonuma bakmak istiyorum. O zaman bu video burada kalsın. Yine kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.